Hepinize merhaba, Karabük Son Haber ekranlarına hoş geldiniz. Ben Naz Demir. Teknoloji dünyası buhar makinesinden internetin icadına kadar pek çok kırılma noktası yaşadı. Ancak bugün içinde bulunduğumuz yapay zeka çağı hepsinden daha hızlı ve dönüştürücü bir etkiye sahip. Karabük Üniversitesi bu dönüşüme kayıtsız kalmayarak 2025-2026 döneminde yapay zeka mühendisliği bilgisayar sistemlerinin insan zekasına benzer şekilde düşünmesini, öğrenmesini ve karar vermesini sağlayan algoritmaların tasarlandığı bir mühendislik disiplinidir. Bu bölüm sadece kod yazmaktan ibaret değildir. Büyük veri setlerini anlamlandırmak, karmaşık matematiksel modeller kurmak ve makinelerin tecrübe ile kendilerini geliştirmelerini, yani makine öğrenmesini sağlamaktır. Bir yapay zeka mühendisi, bir otomobilin sürücüsüz gitmesini sağlayan algoritmaları, bir doktorun kanserli hücreyi saniyeler içinde tespit etmesine yardım eden sistemleri veya karmaşık finans piyasalarını tahmin eden modelleri inşa eden kişidir. Bu bölümden mezun olanlar için çalışma alanları oldukça geniştir. Sağlık sektöründe erken tanı sistemleri ve robotik cerrahi asistanları geliştirme, otomotiv sektöründe otonom araç teknolojileri, finans sektöründe dolandırıcılık tespiti ve algoritmik borsa işlemleri, e-ticaret sektöründe kişiselleştirilmiş öneri sistemleri, savunma sanayisinde İHA ve SİHA'ların akıllı hedefleme sistemleri ile siber güvenlik alanının tehditleri önceden tahmin eden savunma duvarları başlıca çalışma alanları arasında yer alır. Karabük Üniversitesi, Türkiye'de mühendislik eğitimi konusunda köklü bir geçmişe sahiptir. Üniversite, YÖK tarafından yapay zeka, dijitalleşme ve büyük veri alanına yeni program açma yetkisi verilen sınırlı sayıdaki devlet üniversitelerinden biri olmasıyla öne çıkar. Mühendislik Fakültesinin altyapısı, yapay zeka öğrencilerine yazılım, elektrik, elektronik ve mekatronik gibi diğer dallarla ortak projeler yapma şansı tanır. Ayrıca Türkiye'nin ilk ulusal ve uluslararası sosyal bilimler festivali olan Sosyal Fest'e ev sahipliği yapması, üniversitenin teknolojiyi toplumsal fayda ile birleştirme vizyonunu destekler. Üniversitedeki sosyal ve teknik yaşam da oldukça hareketlidir. Yapay zeka meraklılarını bir araya getiren AI4KBU Kulübü, uluslararası robot yarışmalarında dereceleri bulunan Robot Kulübü, öğrencilere girişimcilik bilinci aşılayan Girişimci Mühendisler Kulübü gibi aktif topluluklar mevcuttur. Üniversite, Teknofest gibi ulusal yarışmalara her yıl yüksek katılım sağlar. Uluslararası imkanlar noktasında Karabük Üniversitesi, Erasmus Plus programı kapsamında Polonya, Litvanya, Çek Cumhuriyeti, Almanya ve Romanya gibi ülkelerdeki teknik üniversitelerle ikili anlaşmalara sahiptir. Yapay zeka mühendisliği öğrencileri bu anlaşmalar aracılığıyla Avrupa'da eğitim alma fırsatına sahip olabilirler. Ayrıca üniversitenin yüksek oranda uluslararası öğrenci barındırması, kampüs ortamında farklı kültürlerle etkileşim kurma imkanı sunar. 2025-2026 akademik yılı itibariyle bölüme başlayacak olan öğrenciler, güncel donanımlara sahip laboratuvarlarda eğitim göreceklerdir. Müfredat, Python, derin öğrenme, doğal dil işleme ve veri analitiği gibi sektörün en çok ihtiyaç duyduğu dersler üzerine kurgulanmıştır. Karabük Üniversitesi Yapay Zeka Mühendisliği, öğrencilerine dünya çapında geçerliliği olan bir yetkinlik seti kazandırmayı hedeflemektedir. Karabük Son Haber olarak bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.